İnşaat Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu Sekreter Üyesi Özer Akkuş uzaktan bağlantıyla karşımızda. Mesajlar, fikirler varsa bekliyoruz ve e, Radyo Başkent'te ortak yayınımız sürüyor. Biz hemen konuşmaya başlayalım. Özer Bey günaydın.
Günaydın, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Ee, yakın zamanda bir bağlantı yapmıştık fakat e, kısa kesmek zorunda kalmıştık. Şimdi hem orada konuşamadıklarımız var, hem yeni gelişmeler var. Şimdi bir aylık bir zaman neredeyse geride kaldı depremde.
Evet.
Ee, bir afetten bahsediyoruz ama afet nasıl felakete dönüştü? Biraz daha bu tarafa odaklanmak gerektiğini e, varsayıyoruz, düşünüyoruz. Şimdi sizinle de onu konuşalım. Nerede, hangi kentte neler görüldü, neler incelendi, durum nedir, manzara nedir?
Ee, şuradan başlayalım. Aslında elbette çok yıkıcı bir felaket yaşadık. Çok ciddi kayıplar verdik. Öncelikle hayatını kaybeden yurttaşlarımızın yakınlarına başsağlığı, yaralarımıza acil şifalar diliyorum. Bu afetin, bu yıkımın yaralarını sarmak ülke açısından hepimiz için çok zor olacak. Ee, neticede yaşadığımız afetin aslında diğer boyutlarıyla da yavaş yavaş yüzleşmeye başlayacağız. Şunu ifade edeyim, bu biraz acı bir söylem. Ee, ama biz bunun böyle olacağını biliyorduk. Toplum olarak da biliyorduk. Sadece bu işi yapan mühendisler, akademisyenler, ilgili kurumların yöneticileri değil, aslında toplumda örneğin bir İstanbul depremi üzerinde bir beklentisi vardı. Ve bu beklentide karşılaşacak sonuçları da üç aşağı beş yukarı herkes tahmin ediyordu. Dolayısıyla bugün de bu aslında bir tasarım depremi gibi büyük bir deprem. Yani biz hep İstanbul depremini tartışırız. Nüfus olarak ona yakın, yüz ölçümü olarak ondan çok fazla. Ama büyüklüğü itibariyle de aslında tasarımlarımızda öngörmeye çalıştığımız bir depremde ve acı bir sonuçla karşılaştık. Şunu ifade edeyim, birçok sorun var. Ee, zemin sorunu var, malzeme sorunu var, yanlış imalat sorunu var. Ee, bu sorunların hepsini deprem bölgesinde görüyoruz. Gördük de. Ee, mühendislik hizmeti almamış yapılar olduğunu gördük. Ve bunların hepsini aslında geçmiş depremlerde de, İzmir'de de, Elazığ'da da, daha önceki Van depremlerinde de yaşadığımız ve gördüğümüz tespitlerin bir benzerini bütün akademik camia, meslek odaları raporlaştırarak imalat hatalarını, kusurları, teknik hataları ifade ediyor. Ama bunlar bizim bilmediğimiz şeyler miydi diye sorarsanız değildi. Neticede biz aslında yapı güven, yapı stoğumuzun güvensiz olduğunu biliyorduk. Bütün ülke olarak biliyorduk. İlgili kurumlarıyla biliyorduk. Meslek odaları itibariyle biliyorduk. Ee, Türkiye'de on milyona yaklaşık bir yapı stoğu var.
Bu yapı stoğunun e, yüzde onunun yüzde yirmisinin sadece iki bin on sekizdeki değil, daha önceki imar afları da dahil ederseniz bir imar affından dahil olduğu öngörülüyor. Ee, diğer taraftan aslında bizim üst yapı diye tar- tanımladığımız özellikle konut sektöründeki mühendislik hizmetlerinin sürekli yetersiz olduğu da biliniyor. Dolayısıyla yapılarımızda çok ciddi sıkıntılar olduğunu her birimiz biliyorduk. Ee, ama doğru politikaları hayata geçirmek konusunda çok ciddi sıkıntılar yaşadık. Ve bugün maalesef ki altı Şubat depremleri bize bu tabloyu bir kez daha acı bir şekilde e, görmemize sebep oldu. Sonuçlarıyla karşılaştık. Bunu ifade edeyim. E, buradan başlayayım.
Şş.
Ha, buyurun.
Buyurun, buyurun Özer Bey.
E,
Ee, soracağım sorular var ama ben bölmeyeyim, siz devam edin çünkü birazdan.
biraz şunu hatırlatmakta fayda var.
Tabii tabii.
Biz ülkemizin deprem tarihleri boyunca bin dokuz yüz otuz dokuz depreminden bin dokuz yüz doksan dokuz depremine kadar birçok deprem yaşadık. Bu depremlerin her birinde daha çok öncelikli olarak deprem yönetmeliklerimizi ve deprem anında, deprem sonrasında neler yapabileceğimizi tartıştık. Ama doksan dokuz Büyük Marmara depremi bizim tartışmalarımızı da biraz değiştirmişti. Biz deprem anı, deprem yönetmeliğinin ötesinde depremden önce ne yapmalıyız tartışmasını çok ciddi ciddi tartıştık. İlgili bütün kurum kuruluşlar, bütün sivil toplum örgütleri, meslek odaları bu tartışmalara katkılar sundu. Çokça ciddi sonuçlar veren tartışmalardı deprem öncesinde yapmalıyız diye. Raporlar yayınladık. iki bin yılında bir Türkiye Büyük Millet Meclisi raporu yayınlandı. iki bin dört yılında bir deprem şurası yapıldı Bayındırlık Bakanlığı tarafından. Ve nihayetinde iki bin on bir yılında Bakanlar Kurulu bir karar aldı.
Bugün altı
Ulusal Deprem Stratejisi Eylem Planı. Burada aslında afetin öncesi, depremin öncesi ve deprem anında, deprem sonrasında yapılacak her şey bir şekilde planlanmış, programlanmıştı. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Bu plan iki bin on iki ve iki bin yirmi üç yıllarını kapsıyordu. Ee, iki bin on iki ve iki bin on yedi yılları arasında Türkiye'deki bütün yapı stoğunun deprem güvenliği açısından taranması, tespitinin yapılması e, kararı vardı. Yani Türkiye'deki bütün yapı stoğunu tarayacaktık. Hangi binalarımızın depreme dayanıksız olduğunu tespit edecektik ve buna da uygun da bir kentsel dönüşüm hayata geçirecektik. Maalesef bunu yapamadık. Yani yapı stoğumuzu esasında tespit edip hangi yapıların depreme karşı güvenli, hangi yapıların depreme karşı güvensiz olduğunu tespit edemedik. Ve dolayısıyla bunun üzerinden de sağlıklı bir kentsel dönüşüm faaliyetlerini de hayata geçiremedik. Bu kısmen bazı kamu kurumları için yapıldı. Kamu kurumlarının işte binaları, okullar, e, hastaneler için yapıldı ama onların sonuçlarıyla da karşılaşamadık. Şu an depremden sonra örneğin birçok belediyede, yerel yönetimde e, bu çalışmaların çok hızlandığını görüyoruz. Aslında e, önüm, ardımızda bıraktığımız on yılda yapacağımız işleri de şu an alelacele bir şekilde iki üç ayda da yapmaya çalıştığımızı görüyoruz. Dolayısıyla kentsel dönüşüm mantığımızı da yapı stoğumuzun mevcut durumuna göre planlamaktan planlayamadığımız için sağlıklı bir kentsel dönüşüm faaliyeti hayata geçiremedik. Çeşitli tabii ki kurallar, kaideler getirmeye çalıştık. Ama şunun altını çizmekte ısrarla fayda var. Ee, inşaat mühendisliği çok geniş bir alan. Bu alanlardan sadece bir tanesi üst yapı konut üretimi. Ama üst yapı ve konut üretiminde e, mühendislik hizmetleri ne yazık ki ülkemizde çok geri seviyede. E, daha çok serbest bir müteahhitlik müessesesine terk edilmiş durumda. Müteahhitlik müessesesi için aslında bizim ülkemize münhasır bir yapsat müteahhitliği müessesesi var. Bu yapsat müteahhitliği müessesesi için inanılmaz bir serbestlik ve özgürlük alanı var. E, bu serbestlik ve özgürlük alanının da yansımaları elbette ki oluyor. Böyle acı yansımaları da oluyor. Çeşitli kısıtlamalar, koşullar, denetim faaliyetleri, iş yönetim faaliyetleri konusunda mevzuatımızda da çok ciddi eksiklikler var. Bu eksiklikleri de aslında ardımızda bıraktığımız yıllar içerisinde biz tamamlayamadık. Yani ne denetim konusunda ne de inşaatın yönetimi aşamasındaki eksikleri tamamlayamadık. Ee, temel olarak aslında biz üst yapı üretim sürecinde mühendislik hizmetlerinden muaf olabildiğince serbest bir düzen oluşturduk ve bu düzen ne yazık ki yapı güvenliğimiz açısından çok sorunlar yarattı ve depremde de bununla karşılaştık.
E, Sayın Akkuş, e, eksiklikleri tamamlayamadık dediniz ya, pek çok yönetmelik ortaya çıktı, değişti.
Detaylarını açarız tabii ki.
Yapı denetim sıkılaştırıldı. Hadi önceki binalarda yapı denetim yoktu. Mevzuata uygun binalar da yapıldı. Mevzuatlar da sürekli değişti ve e, oldukça sertleştirildi.
Şöyle ifade edeyim. Birinci kısım, deprem yönetmelikleri zaten sürekli güncellemeye ihtiyaç duyan yönetmeliklerdir. Çünkü bilgi değişir, bilim değişir. Onlar yeni şeyler katar. Yani ilk bizim deprem yönetmeliğimiz, daha doğrusu deprem yönetmeliği vari yayınımız bin dokuz yüz kırkta yayınlandı. Şimdi bin dokuz yüz kırkla iki bin yirmi iki arasında aynı yönetmelikle devam edemezsiniz.
Tabii.
Bu değişir. Bu akademik olarak işledi. Deprem yönetmeliklerinde çok bir problem e, olduğunu düşünmüyorum. Yani kendimize münhasır belki yeniden bir değiştirme ihtiyacımız da ortada çıkacak bu depremden sonra. Ama biz e, iki bin bir yılında yapı denetime başka bir perspektif getirdik ve işte kamu kurumlarının görev ve sorumluluğunda olan, daha doğrusu yerel yönetimlerin görev ve sorumluluğunda olan işte üst yapıların denetimi faaliyetini yapı denetim firmalarına bıraktık. Bu tercih edilebilir bir şey mi? Tercih edilebilir bir şey. Ee, iki bin bir yılında pilot bir uygulamayla on dokuz ilde başladı. Sonra peyderpey bütün ülkeye, bütün illere yayıldı. Ama burada yaptığımız en büyük hata yapı denetim faaliyetinin bir kamusal hizmet, kamunun Bir sorumluluğunun bir işte mühendislik firmasına verilmesi gözüyle bakmaktan öte yapı denetim faaliyetini ticari bir faaliyet olarak öngördü. Ve şöyle aslında uzunca bir süre aslında iki bin on sekizin sonuna kadar da doğrudan e, müteahhitler yapı denetim firmalarını kendi seçebildi. E, yapı denetim firmalarıyla alacakları ücretler üzerinden pazarlık yapabildi. E, dolayısıyla denetimin, denetim kelimesinin anlamına aykırı bir süreç işledi. E, denetim kamusaldır, bir şekilde zora dayanır ama siz bunu ticari bir piyasa ilişkisi içerisinde değerlendirdiğiniz zaman, müteahhit de doğrudan yapı denetim şirketini belirlediği zaman, onun ücretini doğrudan verdiği zaman, hatta onunla ücret üzerinden pazarlık yaptığı zaman sistem ne yazık ki e, bir şekilde eksik, engelli ve kusurlu doğdu. Ve bu kusuruyla uzunca süre devam etti. E, aynı zamanda yapı denetim firmalarının işte çeşitli maliyet hesapları, alacakları ücretler üzerinden de sürekli değişiklik oldu. En son gelinen noktada yapı denetim firmaları aynı zamanda proje denetimi de yapıyorlar. Yapı yaklaşık maliyetinin yüzde bir buçuğu gibi bir yasal bedelle hizmet verdiler. Yani mevzuatımız, yasal mevzuatımız denetim faaliyetlerinin yapı yaklaşık maliyetinin yüzde bir buçuğu kadar olabileceğine karar getirdi. Bunu öngördü. Ee, ama aynı bizim yasal mevzuatımız, bu örneği veriyorum. Bir taraftan da çarpıcı olduğunu da düşünüyorum. Ee, konut satışı için emlakçıların yasal payının yüzde üç olduğunu öngörür. Yani bizim mevzuatımız bize şunu ifade eder.
Hı hı.
Ee, bir konutun pazarlanması bir konutun denetlenmesinden daha kıymetlidir. Bunu yansıtır bu oranlar. Dolayısıyla yapı denetim sistemi içerisinde hem ticarileşmesi, doğrudan müteahhitlikle ilişkisinin olması, kâr odaklı bir kurgu üzerine kurulması yasanın, e, denetim faaliyetlerinin beklenen verimi verememesine, çok denetimin aslında gerektiği gibi yapılamamasında yol açtı. Şu an birçok kamu işte basında, görsel basında, yazılı basında, hatta sosyal medyada tartışılıyor işte imzacılık meselesi. Ama bir piyasa ilişkisi içerisinde denetim faaliyetlerini örgütlerseniz ve işte bunun bedelini de pazarlama faaliyetlerinden düşük görürseniz, yapı denetim firmalarında müteahhite muhtaç halde bırakırsanız bu sonuç kaçınılmazdır zaten. Ee, iki bin on sekiz yılında bir iyileştirme yapıldı. Yapı denetim firmalarıyla müteahhitler arasındaki doğrudan ilişki kesilerek yerel yönetimler aracılığıyla oluşturan havuzlar üzerinden yapı denetim firmalarına kapasiteleri doğrultusunda iş dağıtıldı. Bu bir nebze düzeltmeye yol açtı. Ama neticede bir kültür de oluşturmuş olduk biz. Yani o firmaların bir işleyiş kültürünü oluşturmuş olduk. Ee, Doğrudan bir ilişki kuramadılar müteahhitle iki bin on sekiz sonrası iki bin on dokuz yılı itibariyle. E, burada da çok garip şeyler gördük. Daha yeni olmuştu hatta bir üç dört gün önce de bunlar hatırlıyorum. üç dört gün önce de oldu. E, denetim faaliyetini yerine getiren mühendisler şantiyelerde şiddete maruz kaldı. Çok yoğun bir şekilde.
Hmm.
Yani işte yanlış imalata müdahale eden yapı denetim firması, evet, firmasında çalışan meslektaşlarımız şiddete maruz kaldı.
Yani bağımsız ve bağımsız, tarafsız yapamadılar.
Dolayısıyla biz yapı denetimi meselesini sağlıklı bir şekilde kurgulayamadık. Bu kurgunun yeniden revize edilmeye ihtiyacı var. Belki proje denetiminin yapı denetimden ayrıştırılıp e, proje denetiminin kamu marifetiyle yapılmasına, yapı denetimde de firma ağırlıklıdan öte, firmaların kaldırılmasından bahsetmiyorum. Firma ağırlıklı bir sistemden öte denetçi ağırlıklı bir sisteme geçmeye, yapı denetçisinin kamu e, görevlisi niteliğinde kabul görmesine e, ve denetim sisteminin kamusal bir gözle yeniden revize edilmesine, ücretlerinin de revize edilmesine, işte birçok şey tartışılıyor. Sigorta şirketlerinin denetlemesi, bağımsız denetçilerin denetlemesi, kamunun yapı denetim şirketleri üzerinde yeni denetimler oluşturması gibi. Bunların hepsi olabilir ama yapı denetim firmalarının da sağlıklı bir denetim ağına tabi tutulmasına da ihtiyaç olduğu ortaya çıktı. Bu denetim aşamasıydı.
Ellerinde bir güç mü olabilir?
Bahsettim.
Ne olması gerekir mesela burada o, o kontrolü, denetimi artırmak için, şiddete maruz kalmamak, objektif olabilmek için?
Şöyle, şöyle değerlendirelim. Neticede kamu görevini yerine getiren kamu memurlarının yasal bir güvencesi vardır. Yani sizin onlara uygulayacağınız bir yaptırımın yasalar karşısındaki ağırlığı farklıdır.
Evet.
Aynı zamanda e, elbette yapı denetiminde çalışan meslektaşlarımızın sorumlulukları itibariyle de ağır sorumlulukları var ama kamu personelinin görevini yetirir, yerine getirirken de kendince görevini doğru yerine getirmesi açısından da ağır sorumluluklar vardır. Dolayısıyla hem görevini icra ederken hem de sorumluluk itibariyle e, bir kamu görevlisi niteliğinde sayılması gerekiyor. Çünkü yaptığı iş zaten bir kamu adına denetim işi. E, bunu yapıyor. Yani yaptığı işin niteliğiyle tanımının doğru olması gerekir.
Hmm.
Ve aslında görevlerinin, sorumluluklarının, işlerini nasıl yapacaklarının, bu işin periyodik akışının, iş akışının da daha tanımlı, daha net, daha kontrol altına alınır halde yeniden tanımlanmasına da ihtiyaç var. Yani o alanda bir iş düzenlemeye ihtiyaç var. Proje denetimi konusunda da gelinen noktada gördüğümüz kadarıyla proje denetiminin yeniden kamu marifetiyle, belki de yeni bir kamu kurumu, yeniden sıfırdan organize edilecek bir kamu kurumu marifetiyle e, denetlenmesinin daha sağlıklı sonuçlar yaratacağını düşünüyorum. Bu denetim kısmı. Bir diğer tarafta iş yönetimi. İş yönetiminde aslında şantiye şefliği yönetmeliğiyle e, uyguluyoruz biz. Daha aslında üç dört ay öncesine kadar mevzuatımız şöyleydi. otuz bin metrekareye kadar şantiye şefi beş işe bakabilirdi. Türkiye'deki apartmanvari dediğimiz yapıların ortalaması bin sekiz yüz iki bin metrekare.
Hı hı.
Bu civarda. Böyle baktığınız zaman bir tane apartmanın, yani beş tane apartmanın şantiye şefliğini tek bir kişi yapabilirdi. Dolayısıyla tam zamanlı bir şantiye şefliğini biz hiçbir zaman öngörmedik. Ee, mevzuatımız dedi ki işte otuz bin metrekareye kadar beş işe bakabilirsin. dört beş ay önce değiştirdik. Ee, biz de bu konuda aslında İnşaat Mühendisleri Odası olarak çok yoğun çalışmalar yaptık. Ve bunu da şöyle revize ettik. yedi bin beş yüz metrekarenin üstündeki işlerde şantiye şefliği tam zamanlı olmalı, olacak diye öngördük. Ama yine de şunu öngörüyoruz biz mevzuat olarak. Yani bin beş yüz, bin sekiz yüz, iki bin metrekaresi apartmanlarda inşaatlarında tam zamanlı bir şantiye şefliği öngörmüyoruz mevzuatımızda. Dolayısıyla siz burada tam zamanlı bir şantiye şefliği öngörmediğiniz zaman bu serbest mü-, müteahhitlik müessesesinde, yani yapsat müteahhitlerine her şeyin serbest olduğu bu alanda bu mühendisleri, bu şantiye şeflerini, teknikerleri şantiyelere e, müteahhitlerin dahil etmesini beklemeniz mümkün değil. E, ruhuna aykırı, yani o kurduğunuz müessesenin ruhuna aykırı. Dolayısıyla biz bu apartman var yapılarda, üst yapı yapılarında sağlıklı bir şantiye yönetimi, şantiye işletmesinin yönetiminin mühendislik perspektifiyle sağlıklı bir şekilde yerine getirildiğini söyleyemeyiz. Zaten böyle bir şey yok. Kağıtımızda, mevzuatımızda kağıt olarak buna izin vermiyor. Diyor ki sen üç dört tane apartmana bak. Bu mümkün değil işte. Ankara'dan örnek verelim. Birisi Çankaya'da, birisi Etimesgut'ta, birisi Keçiören'de. Üç tane şantiyeniz var. Siz ve siz bunları şantiye şefi olarak yönetmekle mükellefsiniz. Bu zaten e, bu inşa aşamasının, inşa üretim sürecinin ruhuna da aykırı bir şey. Biz dolayısıyla şantiye şefliğinin bin beş yüz metrekarenin üstü bütün işlerde tam zamanlı olması gerektiğini düşünüyoruz. Ee, bu neden böyle hayata geçmiyor? Çünkü aslında mühendislik hizmetleri hem denetim faaliyeti, hem projelendirme faaliyeti, hem inşa yönetim faaliyeti bir artı masrafmış gibi gözüküyor. Bizim kendimize münhasır bu yapsat müteahhitliğimiz müessesesinde. Bir işte onların cebinden çıkan fazla paraymış gibi gözüküyor. Dolayısıyla bizim konutlarımız e, böyle bir mevzuat içerisinde sağlıklı bir mühendislik hizmeti alamıyor. Bir diğer taraftan da diğer bir konu müteahhitlerin sınıflandırılması ve kayıt altına tutulması adında bir yönetmeliğimiz var.
Bu yönetmelikte e, bahsettiğimiz aslında apartmanvari e, yapıları yapan müteahhitler için herhangi bir sağlıklı teknik kadro zorunluluğu, finansal zorunluluk e, ve iş deneyim zorunluluğu istenmiyor. Yani dolayısıyla yapsat müteahhit yapabilmeniz için, bir apartman yapabilmeniz için elinizde sadece paranın olması yeterli. Sadece paranız varsa bu her şeyi size sağlıyor, yapabiliyorsunuz. Ee, bu konuda da bizim çok ciddi itirazlarımız oldu. Ee, hangi iş yapıyoruz olursa olsun müteahhitlik karnesi alacak birisinin mutlaka teknik kadro zorunluluğu, işçi kadro zorunluluğu, e, iş deneyim zorunluluğu ve yeterli finansının e, değerlendirilir olması lazım. Ve zorlaştırıcı olması lazım. Bu bir nevi aslında şantiye şefi yönetmeliğinin müteahhitlikler açısından da tersini e, mevzuatımıza işlemişiz. Dolayısıyla o mevzuatta da müteahhite sen teknik olarak mühendis barındır, mühendis çalıştır, tekniker çalıştır, bir iş deneyimi göster demiyoruz zaten. Dolayısıyla serbest bir alan yaratıyoruz. Bunlar aslında bizim mevzuatımızdaki temel eksiklikler bir tarafıyla ve bunlar çok basit revize edilecek, çok basit düzeltilebilecek unsurlardı.
Şimdi Sayın Akkuş, sürede bu arada ilerliyor. Ee, yedi dakikamız kalmış. Ya konuşacak çok şey var aslında. Şimdi burada yeni yerleşme alanları meselesi var. Deprem bölgesindeki kentlerin taşınması var. Fay hattı üzerindeki yapılar var. Ee, gözaltı işlemleri var. Şimdi gözaltı taraflarına bir sorayım size. Bir binayı yapan, e, teslim eden müteahhit. Ama burada gözaltılar sadece müteahhit. Aslında Adalet Bakanı Bekir Bozdağ gözaltıların biraz daha geniş çerçevede devam ettiğini söyledi ama ben sizin görüşünüzü merak ediyorum. Bir binanın yapılmasında ve yıkılmasında kimlerin sorumluluğu vardır? Yani soruşturmalar nasıl devam etmeli?
Yasa olarak, yasa olarak şöyle, e, müteahhitin elbette sorumluluğu var. Proje müelliflerinin yasal olarak sorumluluğu var. Denetçilerin yasal olarak sorumluluğu var ve şantiye şeflerinin sorumlulukları var. Burada da elbette bu kadar ağır bir yıkımın ardından suçluların, yanlış imalat yapanların, yanlış proje yapanların, yanlış denetim yapanların yargılanması, e, kamu vicdanında da yargılanması, hukuksal olarak da yargılanması çok önemli. Ama e, bir diğer taraftan da garip örnekler de görüyoruz. Daha projede kusur olup olmadığı bilinmeden projecilerin gözaltına alındığını görüyoruz.
Ee, bir de tabii yerel yönetimlerde hem eskide hem yenide bu projeyi denetleyenler vardı. Yerel yöneticiler yönetiminde çalışan mühendisler açısından da bu süreç geçerli. Ee, dolayısıyla şu an gördüğümüz şey şu. Aslında herhangi bir kusuru tespit edilmeden e, ya da bir hata tespit edilmeden bir gözaltı tutuklama furyası varmış gibi gözüküyor şu an. Bu da esasen evrensel hukuk ilkeleriyle aykırı. Elbette bu süreç uzun sürecek. Bu süreçte kusurlar olanların herkesin yargılanması lazım. Ama mesela projede zafiyet var mı yok mu, proje kusurlu mu kusursuz mu tespit edilmeden proje müellifinin alınması da başka bir nasıl diyeyim, hukuk, hukuk açısından doğru olmayan bir unsur. Şimdi şöyle yapılacak. Mevcut enkazlardan alınabiliyorsa karotlar ve numuneler alınacak. Ee, bu karotlar ve numuneler te- çeşitli testlere tabi tutulacak. Ee, bu yapıların projeleri alınacak. Bu projeler irdelenecek, incelenecek. Ee, bir diğer taraftan ard arda depremlerin varlığı söz konusu. Bu ard arda depremlerin varlığında bu da aslında çok karmaşık bir konu. İşte yedi nokta yedi, yedi nokta dört, altı nokta sekiz, altı nokta dört gibi ana depremler var. İşte az hasar alan bir binaya yedi nokta dörtlük depremin, altı nokta sekizlik depremin mutlaka etkileri var. Bunlar bir öngörülecek. Dolayısıyla uzun ve karmaşık bir süreç yürüyecek. Ee, böyle ifade edebilirim. Ama e, bir de şurası var tabii ki. Yani bunu nasıl yapacağımızı da öngörmemiz lazım. Yani bölgede çok ciddi bir imar affından faydalanan yapı var. üç yüz seksen bin civarı. Ee, bu üç yüz seksen bin civarı imar affından faydalanan yapının ne kadarının yıkıldığı da bir muamma. Örneğin burada hukuksal süreç nasıl işleyecek hiç kimse bilmiyor. Çünkü oradaki hukuksal süreçte şöyle var imar affında, en son çıkan iki bin on sekiz imar affında mal sahibinin kendisinin beyanı üzerinden depreme güvenilir olup olmadığı tespit edildi. Yani mal sahibi dedi ki benim yapım depreme güvenilirdir dedi. O yapı imar affından faydalandı. E şimdi bu yapıların da yıkıldığı öngörülüyor. Ee, burada da bir hukuksal süreç işleyecek ama bu hukuksal süreçte yani bu beyanda bulunan mı suç görülecek yoksa bu imar affı idari bir davaya mı dönüşecek? Oralarda muamma. Bunu ifade edeyim.
Hı hı.
Yeniden yapılaşma konusunda elbette buyurun.
Son dört dakikamız var bu arada Sayın Akkuş. Son dört dakikamız var.
Evet. Yeniden yapılaşma sürecinde de şunu ifade edeyim. Yani elbette çok ağır bir yıkım yaşadık. Deprem bölgesindeki yurttaşlarımızın bir an önce sağlıklı konutlarda barınmaları hepimizin temel öngörüsü ve temel isteği.
E, bir an önce sağlıklı konutlarda yeniden düzenlerini kurmaları, yeniden aile hayatlarının sağlıklı bir şekilde organize edebilmeleri, yaşamlarını organize edebilmeleri hepimizin temennisi. Ama neticede neredeyse yeniden şehirler kuracağız. Bunların planlaması bir süreç alacak. Çok ciddi bir konut üretme ihtiyacımız var. Hem finansal olarak, hem malzeme, hem ekipman, hem de iş gücü olarak da burada da çok ciddi bir yoğunluğumuz var. Dolayısıyla esas olan elbette en kısa sürede yapmayı öngörüp en sağlıklısını yapmaya çalışmak. Yani e, acele etmeye ihtiyacımız var ama acele ederken hata yapmamamız lazım. Dolayısıyla hata yapmayacak, sağlıklı planlamalar yapacak, sağlıklı sonuçlar verecek bir inşa, kentleşme, yapılaşmaya ihtiyacımız var. Bunu ifade edeyim ve neredeyse aslında ülkemizin bir senede ürettiği e, yapı ihtiyacının bir buçuk katını sadece deprem bölgesinde üreteceğiz. Finansal sorumlulukları, e, teknik kadro sorumlulukları, işçi bulması, makine bulması gibi çeşitli sorunlar da bizi bekliyor. O yüzden sağlıklı bir şekilde bir organizasyon yapılması bütün ülke, bütün yurttaşlar için en faydalı şeydir, olacaktır diye düşünüyorum.
Sayın Akkuş, çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın diyelim. Yine vakit ayırdığınızı anlattınız. Daha önce konuşamamıştık.
İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun.
Tamam.